Merhaba, She-Hulk'ın 6. bölüm incelemesine hoş geldiniz. Sanki önceki bölümlerde çok bir şey anlatmış gibi bu bölüm ana hikayeye biraz ara verdiğimiz ve karakterimizin düğün bahanesiyle tatile çıktığı bir bölümdü. Tabii ki Titania da onu yalnız bırakmayacak ve ben de her hafta olduğu gibi bütün detaylardan bahsediyor olacağım. En iyi romantik komedi örneklerinden birisi olan Bridesmaids filmiyle büyük benzerlikler taşıyan bir bölümdü. Çünkü Jennifer pek de yakın olmayan bir arkadaşından nedimesi olması için bir teklif aldı. Düğün için hazırlanan elbiseyi gördük ama geçen bölümde She-Hulk'a özel dikilen kostümü yine göremedik. Bari birazcık ucundan gösterseydiniz. İlerleyen dakikalarda Mr. Immortal diye biriyle tanıştık. Nikki ve Mallory'nin baktığı davada ölümsüz olduğunu iddia etti ve ilerleyen sahnelerde bunu kanıtladı da. She-Hulk şimdiye kadar çizgi romanlarla paralel ilerleyen bir dizi değil. Günümüze uyarlamaya çalışılarak orijinal hikayesi üzerinde çok değişiklik yapılmış. Bu yüzden çizgi romanlara sadece ufak tefek göndermeler bulabiliyoruz. Mr. Immortal da aslında Marvel karakterlerinden bir tanesi. Craig Hollis isimli bu adam da ilk kez 1989 yılında Avengers West Coast çizgi roman serisinin 46. sayısında karşımıza çıkıyor. İlginç bir şekilde Marvel evrenindeki en güçlü karakterlerden bir tanesi çünkü bahsettiği gibi gerçekten de ölemiyor. Görüyorsunuz, öldüğü ihtimallerde de bir şekilde hayata geri dönebiliyor. Tabii ki bunun da bir açıklaması var. Craig annesini çok küçük yaşta kaybediyor ve kadın ölmeden önce kozmik varlık Deathurge'e bir dua ediyor ve ona çocuğuna çok iyi bakacağına dair söz verdiriyor diyebiliriz. Bu vakitten sonra kozmik güç Craig'i en iyi şekilde korumak için ölümden geri döndürmek dahil olmak üzere elinden gelen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalışıyor. Belli bir yaşa kadar ona arkadaşlık bile edecek, ta ki bir gün evlerinde yangın çıkana ve Craig babasını da kaybedene kadar. Dizide bu karakter çok uzun süredir hayatta olan, şimdiye kadar birçok kez evlenen ama onlardan sıkıldığını söyleyemediği için ölümünü bahane olarak kullanıp ayrılan bir adam şeklinde yansıtılmış. Bence bu karakter daha iyi şekilde kullanılabilirdi. Biraz harcandığını düşünüyorum. Çünkü bir kozmik varlığa bağlantılı ve çok daha epik bir hikayeyle sunulabilirmiş. İlk eşlerinden birinin Barones Cromwell olduğundan bahsetti. Bu da bir Marvel karakteri ve tarihine bakacak olursak Count Dracula'nın doktoru olan Jacob Cromwell'in kızlarından bir tanesi. Yani Bay Ölümsüz'ün gerçekten de çok yaşlı olduğunu söyleyebiliriz. Düğünden önce Jennifer'ın arkadaşı tarafından ufak bir hakarete uğradığını gördük. Biliyorsunuz en başından beri çıktığı erkekler bir şekilde She-Hulk için onunla beraber olmuştu. Bu bölümde onu biraz aşsa da Jen'le ilgilenen kişi sayısı çok azdı ve bence Jennifer bu duruma kendi içinde biraz üzülüyor olabilir. Burada da akademik olarak çok iyi bir yerde olmasına rağmen evlenmek üzere olan bu arkadaşı hayatında birisi olup olmadığını sorguluyor ve nedense duyduğu şeyden hiç memnun olmamakla birlikte çok samimiyetsiz bir fikir belirtiyor. Sanki bir kadının bu hayattaki tek başarısı evlenecek birisini bulmakmış gibi. Süper kahraman bile olsan gerçek hayatta olduğu gibi böyle söylemlere maruz kalabiliyorsun maalesef. Bu konuda keşke Jennifer burada ağzının payını vermiş olsaydı. Roger dolayısıyla gizli kullanıcıların yorumlar yaptığı bir sitenin varlığını öğrendik.
Bölüm sonunda burada Jennifer hakkında da inanılmaz şeyler yazıyordu. Oraya birazdan geleceğim. Nedimeler karakterimize temizlik işçisi gibi davranırlarken Jennifer'ın eşleştirildiği kişiyi de gördük. Komikti ve bunu Paul Rudd'ın sebep olduğu internet mimlerinden biri için yapılmış olabileceğini düşünüyorum.
Jonathan?
Chad'in üzerindeki tişörte bakarsanız DJ Incredible yazısıyla Incredible Hulk'a bir gönderme yaptığını görebilirsiniz. Titania hala Jennifer'la uğraşma peşinde. Bilirsiniz bazı kötüler vardır, mertçe dövüşüyordur ve saygıyı hak eder. Ama Titania bu bölümde saygı duyabileceğimiz bir karakter olmadığını kanıtladı. Düşmanının arkası dönükken Sucker Punch denilen beklenmedik anda gelen bir vuruş gerçekleştirdi. Gerçekten çok ayıp. Biliyorsunuz kendisinin de dayanıklılık ve şiddet gibi Jennifer'a benzer güçleri var. Daha öncesinde bu güçleri nasıl elde ettiğini konuşmuştuk. Çizgi romanlarda da hiçbir şekilde anlaşamayan iki karakterden bahsediyoruz. En azından bu dizinin ana kötüsünün Titania olmaması beni mutlu etti. Çünkü bana göre bu karakterin artık ilerleyebileceği bir nokta yok. Birkaç bölüm öncesinde Jennifer'ın önünü bir serseri grubu kesmişti ve kanını almaya çalışan birisi vardı. Bölüm sonunda o kişilerin bağlı olduğu ekibin çok daha tehlikeli işler peşinde olduğunu gördük. Önceki iğne vücuduna batamadığı için çok daha büyük ve korkutucu bir iğne bile tasarlanmış. İnternet sitesinde de She-Hulk'a karşı aşırı nefret söylemleri, hatta ölüm tehditleri var. Maalesef sosyal medya böyle bir yer ama ben bu olaylarda Mallory ya da Bay Holloway'in bir parmağı olduğunu düşünüyorum. Bu kadın çizgi romanlarda Jennifer'dan nefret eden birisi ve burada da çok güven veren birisi gibi durmuyor. Mesela evli, çocuğu var ama kimse onların varlığından haberdar değil. Sadece bunlar bile şüpheliler arasında olması için yeterli sebepler. After credit sahnemiz yok ve bölüm yine çat diye bitti. Bu sefer çok fazla detay da yoktu ama en azından önceki bölüme göre daha iyiydi diyebiliriz. Benim yakalayabildiğim detaylar bunlar. Peki siz She-Hulk'ın 6. bölümünü nasıl buldunuz? Spoilerlı düşüncelerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. Bu ara YouTube'da bütün videolarda bir düşüş var. Büyük kanallar dışında kimsenin videosunu ana sayfaya atmadığı için istatistikler yerlerde dolaşıyor maalesef. Kanalın daha çok kişiye ulaşabilmesi için sizden videoyu beğenip abone olmanızı isteyeceğim. Hiçbir videomu atlamadan yorum yapan takipçilerim var. Onlara da tekrar çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalın gelişimine destek olmak isterseniz de açıklamalara bıraktığım Patreon linkinden bağış gönderebilirsiniz. Sinema ve televizyon dünyasına dair şeylerden haberdar olmak için beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.